Şimdi ben şahsım noktasında kendimi başkanlığa atadım. Tabii kendimi de şahsımı da uygun yerlere atayacağım. Bundan böyle ben noktasında şahsım ve kendim, kendim noktasında şahsım ve ben, şahsım noktasında kendim ve ben değişik kombinasyonlarla atamaları sürdüreceğiz. Yani mücadelemiz atama noktasında şahsım ve kendim özelinde benimle devam edecek. Şundan kimsenin kuşkusu olmasın. Benimle şahsım arasında ve kendim arasında herhangi bir çelişme yoktur. Eğer kendim bir şey söylüyorsam bunu bilin ki şahsım da onaylayacaktır. Ben zaten bu konuda hemfikirim. Valla kötü ihtimalle, yani en kötü ihtimalle Türkiye'deyiz. <laughs> Yani iyi ihtimali bırak, o da bırakın da bana kalsın. <laughs> Onu biz yapalım ha. Ya şey yapalım. Onu biz yani valla dedim işte siz öyle bilin. Ha. 17 gün bu 17 günlük yasak süresini şahsım ben ve kendim olarak geçirmeyi düşünüyoruz. <laughs> Yani şimdi tabii kendim rahat duramadım. Yoksa ben şahsıma bir sürpriz yapacaktım. Yeni bir atama. Ama kendim söyleyince benim diyeceğimin anlamı kalmadı. Şahsım ne yapsın? Şahsıma münhasır bir <laughs> yani bir sürpriz yapacaktım kendim şahsıma ben olarak. İşte öyle konuşunca da şahsım kendim ben iç içe kaçtı. Neyse artık o da günün şeyi olsun yani böyle. Kötü ihtimalle şahsım ben ve kendim. Ya da ben şahsım kendim, kendim şahsım ben. Şahsınıza küsün. Ne yapayım? <laughs>